Selam LoL severler, kanalıma hoş geldiniz. Biraz geç oldu, o yüzden kusura bakmayın. Bir sonraki yama incelemesinde daha erken atacağım. Yarın gelmesi planlanan on iki nokta yirmi bir yamasında bizleri neler bekliyor? Hangi kostüm serisi çıkacak? Hangi şampiyonlar zayıfladı? Hangileri güçlendi? Ne tarz değişiklikler var? Onları mercek altına yatıracağız. Bu videoyu Pro Guides kanalından alıp sizler için Türkçeleştirdim. Onların kanalında açıklama kısmına bırakıyorum. İlk olarak kostüm serisinden başlayalım. Arş Hükümdarları kostüm serisi bizleri bekliyor olacak ve söylemek gerekirse çok güzel görünüyorlar. Bunlara ek olarak K'Sante çıkmasıyla beraber prestij kostüme sahip olacağı söyleniyor. Arş Hükümdarları serisinde K'Sante, Jax, Jhin, Lux, Pyke, Vex, Zac, Zed olmak üzere sekiz şampiyona kostüm geliyor. İlk değişikliğimizden üst koridordan başlayalım. Rumble minyonlara son vuruş yardımı almaya hazırlanıyor fakat bu mümkün olmayabilir. Zaten Q yeteneğiyle koridoru itmekte oldukça başarılı olan Rumble bu güçlendirme ile saniyeler içerisinde bir minyon ordusunu eritebilir. Mana kullanmayan bu şampiyon alabileceği bu güçlendirme ile iyice baskıcı olabilir. Riot, lütfen bunu tekrar bir gözden geçir istersen. Orman koridorunda güçlendirme alacak olan şampiyonumuz Xin Zhao. Bir süredir oyunda göremediğimiz bu şampiyonu tekrardan sahalara geri döndürmeyi düşünüyor Riot. Xin Zhao'nun pasifini güçlendirmesiyle beraber üçüncü vuruş hasarının A D oranı güçlendirildi ve yetenek gücü oranına göre iyileştirme yüzdesi artırıldı. Hem saldırısı hem iyileştirmesi güçlenen Xin Zhao tekrardan ormana inmeye hazır hale geliyor. E yeteneğinin bekleme süresinin düşürülmesiyle beraber orta ve geç oyunda takım savaşlarında birden fazla E atabileceği anlamına geliyor. Geldik sıra Bel'Veth'e. Benim nefret ettiğim o ormancı, o kırık ormancı Bel'Veth. Oynayıcılarına maalesef iyi bir haberlerim yok. Alamet ve baron aldıktan sonra inanılmaz koridor ittirme gücüne sahip olan hiçlik kraliçemizin bu özelliğini biraz zayıflatmış Riot. E'sinin bekleme süresini arttırmışlar ve ultisinden çıkan hiçlik yüzgeçlerinin canlarını ciddi oranda azaltmışlar. Böylelikle milyonlarca hiçlik yaratıklarını bir nebze daha kolay durduracaksınız. Üzgünüm Bel'Veth ama seni sevmiyorum. O yüzden bu habere çok sevindim. Orta koridorun dokuz kuyruklu tilkisi Ahri'miz ise güçlendirme alıyor. Q'sunun mana bedeli düşürülüyor ve yetenek gücü hasar oranı birazcık arttırılıyor. Böylelikle koridor ittirmesi biraz daha güçlenen bu şampiyonumuz roamlarını biraz daha rahat atıp takımına yardım edebilecek. Aynı zamanda koridor ittirme değil, şampiyonlar ile girdiği takasları ve hasarları da artıp mana sıkıntısından biraz kurtulacak. Sanki ihtiyacı varmış gibi. Ahri'nin E'si beni çileden çıkartmaya yetiyor. Daha fazla hasar, biraz daha az mana kullanımı Ahri oyuncuların yüzünü güldürüyor. Aman ne güzel. Corki'nin yetenekleri değil ama seviye başına kazandığı can ve seviye başına kazandığı saldırı gücüyle geç oyunda Corki önüne geleni tokatlayacakmış gibi görünüyor. Teşekkürler Riot. Malzahar. E yeteneğinin yeni pasif olarak minyon infazı geldi. Malzahar'ın E yeteneğine gelen bu yeni pasif sayesinde artık minyonlar belli bir canın altına geldiğinde otomatik olarak ölecek. Böylelikle erken oyunda daha kolay minyon kesen Malzahar altın olarak ve koridor ittirme olarak rahatlayacak.
Alt koridorda oynayan iki tane şampiyonumuzu mainleyen arkadaşlarımıza biri bir de kötü haberimiz var. Birincisi Miss Fortune. Zaten önüne geleni ezen, çok güçlü olan Miss Fortune'umuza on iki nokta yirmi bir yamasında Riot Games aynı zamanda A P gücü de ilave ederek Miss Fortune'u bir de A P deneyin, rakiplerinizi öyle ezip öyle çileden çıkartın mottosuyla ilerleyip Miss Fortune'un A P oranını yükseltiyor. Miss Fortune E yeteneğinde yetenek gücü olarak güçlendirme alırken yavaşlatma olarak zayıflatma alıyor. Ne kadar zayıflatmaysa artık. Riot on iki nokta yirmi bir yamasında oyuncuların Miss Fortune'a A P kasması için yol gösteriyor. Hem E yeteneğinde güçlenen yetenek gücü oranı ve ultisinde dalga başına güçlenen yetenek gücü oranı olarak on iki nokta yirmi bir yamasında alt koridorda çok fazla A P kasmış Miss Fortune görmemek mümkün değil. Son dönemlerde ormanda sık gördüğümüz bu metal yığını kendi ana rolüne göre ormanda çok fazla olmaya başladı artık. Bu yüzden Riot artık Blitz'i ormandan çekip tekrardan ait olduğu destek rolüne koymakta kararlı. İstatistiklerinde taban canı ve zırhının düşmesiyle beraber erken oyunda ölmeye daha meyilli olan bu şampiyonumuz zaten ormanı zor dönerken böylelikle daha da zor dönecek. Aynı zamanda double yeteneğine gelen zayıflatma sayesinde daha az saldırı hızı kazanacak. Evet, yama incelememizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu ve anlatımımı beğendiyseniz bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için beni desteklemek için yorumlarda belirtmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın LoL severler.